Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle hep yanımda öyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda Mehmet var. Öyle değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bugün tuvalette kalacağız. Yani tuvalette kalacağız yani başka bir şey yapmayacağız. on dakika boyunca tuvalette kalacağız. Yani toplam video on iki dakika olacak. Bitiş bitişi dediğimiz zaman da on iki dakika ve on beş dakika olacak. Evet arkadaşlar, bu videoların benzerleri için, bu tarz videolar için de on like, on like, Mehmet de biliyor on like arkadaşlar.
On like.
on like devirin. Bir dahaki bölüm bir odadan on beş dakika geçeceğiz, öyle değil mi? Söz ver.
Evet. Evet.
Söz. on like. Şuraya telefon sabitleyelim. Çok ıslak lan bura.
Ha, yine ellerini yıkarken öyle yaptılar değil mi?
Kesin Berfu yapmıştır.
Kesin.
Net. Başka kim yapabilir? Ana kamera kapanmış. Hii, uykus.
Oh ya, açıldım artık.
O zaman ben de yüzümü kafamı. Arkadaşlar benim bu kanalda bir gün canlı yayın yapıyordum. Mehmet sağ olsun canlı yayını kapak yaptı, canlı yayını kapattı. Daha canlı yayın yapamıyorum.
Canlı yayın yapamıyorum. Benden dolayı yapamıyorsun, evet evet. Sen onda elli dakika canlı yayın yapacağına elli dakikalık bir tane video çekersin.
Herhalde ya oğlum.
Yani.
Arkadaşlar kafamı sağlam dövelim başlayalım.
Zaten dört saatlik çekiyorlar.
O zaman çantamda onları kullanmak istemiyorum. Ben de yüzümü yıkayacağım, havlu yapacağım. Allah cezanı vermesin, içime su kaçtı. Mehmet kolumu çeker misin? İçime su kaçtı. Şu an ellerim ıslak diye çekemiyorum. Ya of ya, içime su kaçtı. Başlarım şey ya, gerçekten baş. İçime su kaçtı yani.
Hmm.
Kolumun içine.
İki tane havlu.
Aman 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 aman. Ben git. Bir yere gir gerçek. Araba gibi düşün. Araba lastiği gibi düşün. Hadi banyo yapalım hadi.
Ver sen gir bakayım.
İyi sen lan.
Sen gir sen sen. Bir
Anam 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 anam. Banyo yapıyorum şu an. Aa kamera beni çekiyor, tövbe estağfurullah. Ne bakıyorsunuz ya? Oğlum şu an onu elleme. O kamera, o fotoğraf çekme şeyi. Arkadaşlar siz bakın şimdi size Fortnite dansı gösteriyorum. Ben sana göstersene. Arkadaşlar bu Fortnite. Arkadaşlar size Fortnite dansı. Ben yapamıyorum bakın şimdi. Ben böyle yapabiliyorum.
Ya benimki öyle değil hiç.
Sen yap bakayım banyoda.
Ya ben niye banyoda yapayım adam?
Tamam sen yap, ben göstereceğim.
Benim yaptığım gerekiyor.
Adam buraya biliyor bu işi. Bir daha yap. Adam buraya biliyor lan bu işi. Oha kim var burada? Tövbe estağfurullah. Hayalet de var. Kamera kendi kendine düştü. Vallahi bir şey yapmadık arkadaşlar. Kamera kendi kendine düştü. Kafamı sağlam yapalım kısır. Arkadaşlar bakın uçuracağım. Bak iki, üç.
Bir, iki,
Ha, ben geç şimdi.
dur, kalbi. Vallahi nefes alamıyorum.
Uyuyordum çocuğu. Gel şurayı göz atalım bakalım ne var. Havlu.
Tuvalet kağıdı.
Çakmak. Şaka yaptım. Aa benim saatim. Saatimi hırsız çalmış. Harbi oğlum saatim yok. Bu tuvalete bırakmadık mı?
Hayır, buraya bıraktık.
Allah Allah.
Bu şurada mı?
Ne bileyim ne bileyim ne bileyim ne bileyim. Oğlum daha diyor buraya bıraktık ya.
Ben en son yere nereye koydum?
Öğretmenim ki. Ay ben şurada mı ki?
Nereye koydum ki?
Nerede ben bak ama dur buradan çıkamıyorum on dakika boyunca. Şuraya bakayım.
Baktık ya oraya.
Allah. Az önce boğuldum, gerçekten boğuldum. Vallahi billahi boğuldum. Öyle değil mi?
Hmm. Dur sarı dolar yemeyelim ya.
Arkadaşlar biliyor musunuz bir tane zengin adam varmış.
Ha.
O zengin adam bildiğiniz, bildiğiniz bu peçeteye dolar yapmış. Tuvaletini yapıp yaptıktan sonra dolarla siliyormuş.
Dolarla siliyor.
Anladınız siz, insanı bilirsiniz.
Ha, bir tane sadece zengin adam varmış.
Arkadaşlar ve düşünsenize. Ve adam tuvaleti nasıl düşünsene? Her yeri altından çakma altın değil, gerçek altın. Bir tane videoda izlemiştim. Kapı mı? Dur kapı değil. Bura mı dersiniz, bura mı dersiniz, şura mı dersiniz, tuvalet mi dersiniz, banyo mu dersiniz, her yer aklınıza gelebilecek her yer.
Hop. Su akarken kesin adama ne akıyordur söyleyeyim mi?
Ne? Su, suda bir bakıyormuş dolar akıyormuş.
Hı.
<laughs>
Kola akıyordur adama.
Oo, kolayla yıkanayım ne güzel, biraz da içeyim.
Hadi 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 limbo.
Düştü arkadaşlar gördünüz Recep İvedik bu. Bir daha yap. Dur bak şimdi sınır koyayım, bunu geçebilecek misin? Bunu geçer de şunu geçemez. Ama yürüyeceksin, yürüyeceksin.
Hayır.
Tamam şöyle.
Ha.
Değdi. Bir daha tamam bir daha.
Aa, dur.
Hayır ya bu. Bunu da geçersin bence. Helal. Kesin Berfu net. Yüzde bin bir ihtimal Berfu. Yüzde bin bir ihtimal Berfu. Yalnız kenardan bakalım.
Çıkamıyoruz ki. Kapıyı açalım bakalım mı hemen?
Düşürecek mi?
Çıkmayacağız zaten şimdi.
Kimse yok. Allah cezanı, Berfu geliyor, Berfu geliyor, Berfu geliyor, Berfu geliyor. Na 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 na. Yok, açıyormuş gibi.
Bak tuvalet fırçası. Seni sevmiyoruz ama hala hayatımızdasın.
Ananı! İçi suyla doluymuş. Ne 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 ne. Bu şarkıya çok kafaya taktım ya. Bir tane YouTuber'lar koyuyor ya işte. Ne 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 şarkısı koyuyor ya, çok seviyorum onu. Baksana içi su dolu. Acaba ne suyu?
Enes Batur'a gelince sıra şarkı, Recep İvedik'e gelince
Olabilir. Ne Mevlam'ın diyor. Ne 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 ne. Ha.
tuvaletin üstünde niye uyarı yazıyor?
Ne bileyim ne bileyim ne bileyim.
Ben olsam uyarıyı lütfen.
Bak bak paraları dağıtıyorum.
Dur şuraya para efekti koyarız.
Ha olur. Bakın arkadaşlar dağıtıyorum parayı. Bir de para efekti yokmuş.
Para efekti koysak ne güzel olur.
Videoda. Of ne güzel olur.
Ama herkes anladı.
Doğru ya, mantığı kalmadı.
Zaten koymayız para efekti.
Hmm. Öldü çocuk.
Ha, ben olsam uyarı yerine ne yazardım söyleyeyim mi? Uyarı lütfen sifona Atmayı unutmayın.
Ay ben şöyle uyarı, bu tuvalete oturanın aklı fırlar. Ya da ya uyarı dikkat diye de ben şöyle yazardım.
Bakın şöyle aklı fırlıyor.
Ben ya da şey yazardım.
Boom.
Dikkat, bu tuvalete oturanın bu tuvalete oturan ölür. Ona göre.
Tamam. Ay, bakın o tam da otururken aslında çok iyi geliyor.
Ünlem ünlem ünlem. Uy!
Uçak uçağı basıyor.
Aklıma gelmedi ya, düşünmek istemiyorum. Ne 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 ne. Bak şimdi ne yapacağım?
İnşallah sarı dolar yemeyiz.
Ne ne ne. Korkmadılar bence. Anlamışlardır bu kadar uzun durduğuma göre.
Altın elden var mı şu an?
Ne? Arkadaşlar altı nedenler varsa kusura bakmasın.
Yorumlara iki, iki yazsın.
Evet yani ya yaş.
Kimse bir şey yazmıyor.
Keşke Berfu'yu da alsaydık yanımıza diyeceğim de. Ağlardık seksen.
Ha.
Berfu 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 da Berfu Berfu Berfu.
Alo.
Kara şimşek kilitliyor. Balon bardak kilit.
Arkadaşlar şu an kimse yok kapının önünde.
Var Berfu var. Ha.
Evet.
Aç diyor. Dur açma açma. Dur açma. Kara şimşek kilitliyor.
Şu an kimse bizim yanımıza gel.
Video on dakika olmuş. Video on dakika olmuş. Evet arkadaşlar video böyle olsun. Biraz saçma bir video oldu ama. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize kalmayın. Önemli dışarı. Benim maske dikkat. Kendinize çok iyi bakın.
Maske takmayı da unutmayın. Ara sıra takmayın. Ara sıra da takmayın. Ondan sonra polis gelince arabanın altına saklanın.
Mo formül oldu. <laughs> Evet arkadaşlar bu video on like gel.
Bu video böyle olsun.
Arkadaşlar lan git lan.
on like gelsin.
Arkadaşlar bu video on like gelirse benzer benzer videolar gelecek. Kendinize çok ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye. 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 Olmadı. Bye bye.